Şş, bakın. Öndeki tankın arkasına saklanacağız. <laughs> Aynen patlarsa kaçarız zaten. Aa karşıya karşıya karşıya. Arkadaşlar tam karşıda tam karşıda. Anti tank yükleyin. Bize bakıyor lan. Çok güzel sıktım bu arada.
Önümüzü çevir.
Tamam ha çok güzel çok güzel. Biz tankı vuruyor, sen vur.
Kanka şu
Vur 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 vur. Şu tam işaretlediğim yere, tam işaretlediğim yere. Hadi. Çok güzel. Vur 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 vur. Mis gibi. Kanka kaç. Gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Sola doğru, sola doğru. Kaçın tanktan kaçın. Dur dur, sabit kal, sabit kal, sabit kal, sabit kal. Dur tamir ediyorum, tamir ediyorum. Sıkın, sıkın, sürekli sıkın, sürekli sıkın, tamir ediyorum, sürekli sıkın.
Patladı.
Çok güzel patladı mı? Adamsınız lan. Oğlum bak ikidir bizim tankı çalıyorlar bak. Commander falan dinlemem vallahi sıkarım bak bunlara ha. Lan piyade diye girdik, yemin ediyorum tankçı oynuyoruz. Oha lan bizim şey patladı. Şimdi bak bir daha gidip isteyecekler var ya. Sonra bize tank kalmayacak.
Dinlemiyorlar.
Gel kanka. Merhaba arkadaşlar, bugün yine e, Hell Let Loose'tayız. Bu sefer dedim ki girip subay oynayalım. Şu an bir ekip kurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayrı ayrı ekipler var. Biz şu an King takımıyız. King takımının officer yani subayı benim diyeyim. Birazdan da dolarsa takım aşağıya benim asker mi dersiniz artık, piyade mi dersiniz, her neyse onlar gelecek. Bunlar zaten tankçı birliği, daha önce girip oynadığımız. Bunlar da kesin nişancı. Hiç bize fırsat kalmadan millet zaten kapıyor. Şimdi ben o yüzden hızlıca oyunu şurada başlatacağım. O sırada zaten bizim takım dolarsa dolar. Orta kısımda bir çıkalım. Harita gördüğünüz gibi biraz karanlık, biraz gece teması var.
Alo.
Düşman görmek zor olacak.
Alo.
Bu kırmızı konuşanlar diğer subaylar, yani diğer takımın subayları. Ee, sarı konuşan komutan arkadaşlar. Tabii konuşurken oyuna odaklanamadık. Biz neredeyiz? Araç kalktı, aracı kaçırdık ya. Aracı biz nasıl kaçırdık ya? Neyse koşacağız.
Hayırlı işler. Karşıdan geldik. Biraz dengeli olsun.
Karşıdan mı geldiniz?
Hoş geldin.
Geçen tur elimize verdiler de.
Hoş geldin.
Oğlum karşıdaki o tankçıyı bize gönderin lan. Geçen tur bir tankçı vardı, içimizden geçti ya.
Tankçı gelmiştir belki ya.
Partilerimiz yok.
Ben geldim tabii ki oğlum, buradayım. Squad'ımı da getirdim.
Sus kardeşim.
Adamsın adam adam.
Gidiyoruz şimdi bölgeye.
Geçen e, Panter'i park edip böyle içimizden geçmek de oluyor mu olmuyor mu gör şimdi kanka. Adam omuza koydu ama Panter'i çekti sağa, döşe Allah döşe. Bir tane tankçımız yoktu ya. Tank oyunda önemli arkadaşlar.
Anlam hatırlıyorsanız gelseniz ya bir daha işte Armor'da oynayalım.
Nereye geleyim?
Armor'a gidin ya, üç kişi tekrar tank sürelim. Özledim sizi oynamayı.
Kanka ben tanka geçmem şu an ya. Tankı zaten oynadık arkadaşlar. Maksat siz görün. Yoksa ben tank oynarım yine de.
Aksakal geçeceksen ben Rekon'a gelirim.
Oğlum gelin lan geçek hadi tamam.
Lan Aksakal. Sen de sabah girdik
Eyvallah.
Ne oldu lan, herkes aksakal diyor oğlum.
Tamam hangi spawn'a?
Bir level.
Tamam dur bekle, kendi götümü patlatayım kanka bir. Ne vardı?
Yanımda bir level bir gözlemci vardı.
Aa sen miydin lan o? <laughs> Gel sen de gel gel. Sen oyunu o kadar çok oynuyorum ki artık herkes birbirini tanıyor anasını satayım. Ben kurayım ki arkadaşlar en azından subayı görmüş olun. Piyadeyi gördüğünüz gibi yani ekip oyunu olsun dediler. O yüzden piyadeden şimdi çıkıyorum. Şuradan bir tank squad'ı kuralım. Şimdi arkadaşlar hemen bir tankımıza yerleşelim. Lan bu ne lan, bu hemen patlar ya. Neyse bunu patlatır, yenisini alırız. Ben bu sefer gözlemci olacağım arkadaşlar. Subayın görevi bu çünkü. Komutanlardan, subaylardan aldığı bilgiyi kendi ellerine aktarması gerekiyor.
Tamam.
Koltuğumu da biraz yükselteyim. Şu an haritadan ben bir yandan da bizim tankı takip edeyim. Burada da bir tankçı birliği var. Burada da bir tane tankçı birliği var. Üçüncü de biz miyiz lan? Oğlum üç tane şey varmış lan. üç tane tankçı birliği varmış. Oğlum bayağı hızlı gidiyoruz lan. Biz gidene kadar oyun bitecek oğlum. Kanka bak bir dakika, vites sen şimdi bire at. At bire kadar.
Attım.
Attın mı? Şu an bire mi? Ver gazı, ver gazı. İbre yirmi beş otuzun arasına geldiği zaman vites yükselt. Manuel araba az sürmedik arkadaşlar. Tankı da süreriz herhalde. Ne oldu lan? İstop et. Tank istop etti. Tankı ilk defa istop ettirdi kanka. <laughs> Devam et kanka istersen. Bize şey atmaya çalışıyorlar. Roket geliyor oğlum kafamıza. Basın gaza basın lan, roket geliyor.
Yere at, devam.
Oğlum bu ne lan böyle? İyi güzel, bize denk gelmedi. Biz burada mı kalalım?
Tabii Ruto'da kalın, kaybediyoruz.
Tamam bize burada kalın. Tamam bize burada kalın diyorlar. Kanka geriye tak, geriye tak sen. Tak geriye.
Herkes ilerideki bölgeyi alırken orayı
Şurada dipte yatıyor, dipte yatıyor. Dibimizde yatıyor. Geriye al sen. Yavaş yavaş geri gel. Tam yerde.
Devam et.
Çok güzel.
Aynen aynen evet, evet.
Geri gel bak, burada çalıların içindeler. Koşuyor bir tanesi. İşaretlediğim yerde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz buradan daha net görebiliyoruz. Tamam, düşmanların hepsi sağ tarafımızda kalıyor. Vur kanka direkt onu. Aa, siktir. Gel kanka geri gel. Tam geri gel. Tam geri gel. Hiç bozma. Nereden sıktı gördünüz mü?
Görmedim.
Tamam dümdüz geri gel. E, ebesinin nikahı.
Derken patladık.
Yine patladık lan.
Mi Patlattı bizi burada.
Siz nasıl patladınız?
Evi patlattı çünkü.
Bizi galiba tank vurdu.
Normalde
Bizi kim vurdu ya? Anti tank mı vurdu, tank mı vurdu?
Bir de önden yedik.
Heavy tank mı var karşıda?
Heavy tank mı? Ha, bize heavy tank vurmuş. Ben hiç görmedim lan o.
Bizi.
Gel hemen yeni tanka, yeni tanka hemen.
Panzer istiyor musun?
Panzer olur bu arada.
Oğlum.
Bize panzer atıyorlar lan.
Light ya.
Altında supply var, oraya kurma.
Sol
Panzer atıyorlar, panzer.
Panzer ortaya atıyorum.
Kendimi
Oğlum bizim panzere çöküyorlar lan.
İşaretle.
Savaş çıkartırım. Ya oğlum bunlar bizim tanka çöktü. Bana şimdi bunları söyleyeyim de kime söyleyeyim kanka?
Söylesene şey.
Ya söyledim mi adam diyor ki onlar almış diyor, kalsın diyor. Oğlum bizim tankı salın lan. Commander bize bir tane daha atsana.
Ya.
Atsın değil, atacak.
Tamam, bir, tane bir tane daha atsın o zaman.
Valla.
Bir tane daha atsın oğlum, tamam siz gidin.
Spotlarının, spotlarının önüne geçerim, önünü göremez. Hatta geçiyor.
Yo ben, ke ben kendime ezdiririm direkt.
Atla atla tamam. Eline sağlık.
Biraz alıp
Şimdi işte şimdi işlerinden geçeceğiz kanka. Kralınız gelsin oğlum. Geçen boşluğumuza geldi arkadaşlar, o yüzden öyle oldu yani. Şş, bakın öndeki tankın arkasına saklanacağız. <laughs> Aynen, patlarsa kaçarız zaten.
Mantıklı, mantıklı.
Ya patlarsa topuk. Ben şeyi soracağım. Geçen bize vurdular yani. Onda bizim şey namlu hasar aldı. Araç hasar almamıştı ki. Nasıl biz tek yedik?
Kanka ilk e, şey taret hasar aldı.
Biraz Heavy, Kolay kolay patlatamaz.
Tar taret patlayınca bize mi patlıyor?
Hayır hayır, heavy olduğu için. Heavy olmasa kolay kolay patlatamaz.
Aa.
Heavy'den iki tane önden yedik.
Yani mesela medium olsa öyle bir şey olmaz. Bunlar neydi? Bu tank. Tanklar.
Abi biz de bunun yanında duralım. Bunlar önden gitsin abi, yine patlayacağız ha. Düşman tankı var mı acaba arkadaşlar?
Yakına sıkıyor.
Var var. Karşıda var da o heavy ise öldüremeyiz.
Piyade bak sana.
Nerede bakayım işaret? Aa karşıya karşıya karşıya. Arkadaşlar tam karşıda, tam karşıda. Anti tank yükleyin. İkimiz ikimiz aynı anda sıkalım. İkimiz aynı anda sıkalım. Tam karşınızda. Sa sabit kal, sabit sabit kal, sabit kal, sabit kal.
Kanka e, e, bir tane sıkmam gerekiyor mu A T yüklemek için?
Evet.
Kanka evet evet sık onu, sık onu, çabuk sık. Çevir çevir. Sağa çevir, çabuk sağa çevir. İşaretledim nerede? Bize bakıyor lan. Kanka sen önünde ona doğru çevirsen, şu an yan duruyoruz. Çok güzel sıktım bu arada. Kal böyle kal. Bir top daha atalım. Dur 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 dur. Bir top daha atsın. Dur lan.
Önümüzü çevir.
Tamam ha, çok güzel çok güzel. Biz tanka vuruyor, sen vur.
Kanka şu
Vur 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 vur. Vur kanka vur, top at.
R'ye bastım.
Adam, adama top at diyorum, adam makineni sıkıyor ya. Vur kaç, vur kaç, bas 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 bas. Gaza bas, gaza bas, gaza bas. Gaza bas. Kanka gazı kökü, götümüze girecek topu. Götümüze girecek topu. Dur şimdi. Dur şimdi, dur şimdi, vur bir daha. Vur bir daha. Vur bir daha. Şu aşağı doğru. Çok güzel, bir daha vur, hiç bozma. Bir daha vur anasını satayım.
Sağdan ilerlese.
Şu tam işaretlediğim yere, tam işaretlediğim yere. Hadi. Çok güzel. Oğlum bu niye patlamıyor oğlum? Bir kere daha vurun şuna.
Hadi hadi bir kere daha.
Vur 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 vur. Mis gibi. Kanka kaç. Gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Gaza bas, gaza bas. Sola doğru, sola doğru, sola doğru. Kaçın tanktan kaçın. Dur dur, sabit kal, sabit kal, sabit kal, sabit kal. Sabit kal, sabit kal, sabit kal. Dur tamir ediyorum, tamir ediyorum. Sıkın, sıkın, sürekli sıkın, sürekli sıkın, tamir ediyorum, sürekli sıkın.
İsabet aldı, isabet aldı.
Kanka sen de gel istiyorsan. Sürekli tamir ediyorum, vurun. Kanka gözünüzü seveyim doğru vurun.
Patladı.
Çok güzel patladı mı? Adamsınız lan.
Aynen.
İşte bu. İşte ekip oyunu lan. Oğlum iki tank zar zor patlattık ha.
Oğlum aksakal sana
Tiger verirsen bir tane hallederiz.
Bekle bence, ben
Ha kanka bir daha hadi bakayım.
Sana neden point gelmemiş?
dört yüz yetmişte var. Şey beş yüz otuz oldu.
Point gelmedi ki bana zaten. Ben gördüm işaretledim.
Sen tanka binmedin mi?
Nasıl tanka binmedim ben?
Şey
Ha şey diyorsan yok, ben tamir yapıyordum.
Anladım anladım.
Kanka ne yapayım, yoksa götümüzde patlayacak tank. En azından patlattık kanka.
Bu, bu A T gibi değil amına koyayım. Direkt tam.
Karşıda piyade var.
Şey,
Çok yaklaşmayalım bence. Karşıda piyadeler var. Tam işaretlediğim yerde.
Panter,
Lan ne oldu oğlum? Biri sıkıyor lan, geri gel, geri gel, geri gel.
Bir, bir piyade öldü.
Oğlum bize nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar?
Sağa bak.
E besinin ne yapıyor kanka?
Ya, sağdan attı.
Ne attı ki o bize? Anti tank mı?
Anti tank attı.
Allah kahretsin ya. O kadar da uğraştım ya. Bari tank kilini alaydık. Kaptan bize bir tank daha ayarlasana ya.
Ya.
En sağ
Dostum bak.
Nereye attın?
Ya. Panter tamam.
Tamam gel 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 gel. En sağ gel, en sağ gel. En sağ gel. Tankı çalacak ya. Çabuk.
Oğlum.
Gel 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 gel. Efsane tank geliyor.
Alsın arkadaki
Oğlum bak o tankı çalmayın lan.
Aksakal sen sürmesini biliyor musun?
Evet.
Tam ee, sen şey şey yapın. Ee, Ben tanka geçeyim.
Lan ben bilemedim. Ya kanka kim çaldı yine bunu ya?
Konuşamadım. Ben topa geçeyim. Sen driver'a geç.
Tankı da Ee, karşıdaki
Tam Recon'a geçerim ben.
Aynen.
Heavy.
Ama yer değiştirmeniz lazım.
Reis tankı biz istedik. Oğlum tankı biz istedik lan.
Tankı sen istemedin oğlum.
Ya Oğlum bak ikidir bizim tankı çalıyorlar bak. Commander falan dinlemem vallahi sıkarım bak bunlara ha. Ha.
Öne, öne, öne geçip attıralım mı
Şey tank squad puanlarını bir karşılaştır.
Ee, Yani.
otuz sekiz puanım var. bin yüz puan oynamışım.
E yani.
E yani daha efektif squad'ım var.
Ne alakası var oğlum ya? Biz adamdan önce istedik oğlum.
Ya nasıl benden önce istedin bu? Oğlum senden önce ben
Kanka, Commander burada ya.
Chat'i dinlemiyorum bir de söylüyorum bana.
Commander burada kanka, adam bize dedi ki size panter atıyorum, en sağda tank var alın dedi. Adam kendisi dedi.
Commander ortaya konuşuyor abi, ben söyledim ona ya.
Tamam Commander konuş bakayım. O zaman Commander boş sıkıyor amına koyayım. Nerede bizim tank nerede?
Ben Zaten dedim ki e, şey atma dedim.
Alo.
Panzer atma dedim. Tay, e,
Dur bir dakika dur bir dakika kanka, tamam bir saniye. Commander reis. Bizim tank nerede kanka?
Oğlum ses, konuşuyor mu? Sesin gelmiyor. Alo.
Kanka ben şu an Commander'a söyleyeceğim de az kaldı amına. Kanka vallahi bak kafasına sıkacağım bunun bak. Bak ikidir tankımızı çalıyor bu. Sikerim böyle komutan mı olur ya? Ya kanka adamlar istemiş tamam mı? Sonra biz öldük ya. Ben buna dedim ki bize tank at. Adam dedi ki en sağda var git onu al. En sağda panter var.
Önüne geç, Seni. Önüne geç, önüne geç, önüne geç Esin seni.
<laughs> Ne gidiyorsun sen de oğlum?
Dördüncüde iki kick yiyor.
Commander ben sağlam söylüyorum az kaldı ya.
Hızlı olmak lazım.
Bu ne amına koyayım? Kuru sıkı lan bu.
Göreceğiniz şimdi var ya, bir piyade piyadenin içinden geçiyor.
Kanka bir anti tanka patlar la bu. Bu da sağlam hızlı gidiyor ama ha.
Commander pingledim.
Düşman piyadesi nerede arkadaşlar? Piyade vurmaya geliyoruz. Sağda bir yerde.
Görüşünüz var mı?
Sağlı sağlı geliyor.
Bak şu tarafa işaret attılar. Ben bunu da işaretleyemiyor mu lan? Burada da işaretleyeyim size. Ping dediğim yere piyade işaret attılar. İnip tamir yapayım mı?
Şu an olur ama arkaya dikkat et. Orayı tarayacağım.
Lan solda bir şey var. Solda tank var. Bizim tank mı o? Tamam.
Bizim bizim.
Amına koyayım, o tank kalmış, adam burada geziyor ya. Ben şöyle gireceğim, siz oradan gördüğünüzü vurun. Ben de o sırada tamir ederim. Şimdi inip tamir edelim. Hazır burada diğer piyadeler de var. Şöyle bir tamir hemen. Gördüğünüz gibi paletimiz bayağı hasar almış arkadaşlar.
Bizim tank boşa sıkıyor amına koyayım. Orada hiçbir şey yok ki.
Ya o amına koyayım üç seviye tankla piyade vurmaya gelmiş ya.
Kanka piyade de yok orada.
Bir tank vurulması gerekirken adam burada piyade aldı.
Bak burada rekon var burada. İşaretliyorum tam tam şeyin pingin üstünde.
Aa, biri bana sıktı lan sağdan.
Nasıl patlamadı oğlum? Hayatı dibine attı.
Yattı orada.
Düşman tankı gören var mı arkadaşlar? Düşman tankı sorun ki gören varsa kaçacağım çünkü arkadaşlar. Oğlum C dörtte düşman tankı varmış. C dört. Tamam, uzakta bize. O karşıdaki evlerin orada bayağı varmış.
İleride supply var zaten. İleride
Bir işaretleyeyim.
Sağ tarafa.
Büyük ihtimalle onların orada garnizon var ya. Tam karşımızdan sıkıyor. Aa, ne lan o öyle? Makine mi o?
Machine gun ya.
Makineler de sağlam sıkıyor arkadaşlar. Normalde ben de makineyle oynuyorum.
Bir tane daha vardı orada.
Bir yere oturup pustum mu tar Allah tara. Lan piyade diye girdik, yemin ediyorum tankçı oynuyoruz. Oha lan bizim şey patladı. Lan bizim tankı patlattılar.
Gördüm gördüm.
Onu kim vurdu?
Seçildandı galiba.
Salaklar ya oğlum ya. O tankı bok ettiler var ya. Şimdi bak bir daha gidip isteyecekler var ya. Sonra bize tank kalmayacak.
Kanka önümüz full bir piyade dolu.
Karşı karşı koşuyor, karşı koşuyor, vurun.
Kanka direkt piyade dolu bak önümüz.
Kanka top at, sık, sürekli sıkın. Ben sıkamıyorum, bende şey yok. Aha. Nereden vurdu bizi?
Hani inip vurmaya gideyim mi?
Sol, sol çapraz evin orada.
İnip vurmaya gideyim mi?
Yok yok, sen burada kal.
İnme inme. İnme inme sakın inme.
Şimdi arkadaşlar biz her ne kadar kill almıyor gibi gözüksek de aslında bize kill geliyor, gördüğünüz gibi on iki tane killimiz var şu an.
Embesiler bomba atıyor amına koyayım.
Beyler, Rudno'nun sol tarafında garnizon kurmaya çalışıyorum.
Atsınlar ya.
Nevskot, Keyfkot.
Bunun topu da çok kötü ya.
Olduğum yere bakabilir misin?
Oğlum çok iyi diyordun az önce. Gidiyorlar yine.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tam öldüğüm yerde bir
Kanka
Şu evin orada bunların base'i varmış.
supply var. Bizim.
Gidelim mi oraya?
piyade tek atmıyor ki.
Garnizonu kurarız
Öldü galiba.
Atağa kalkalım mı bunlara? Yoksa burası değil mi?
Kanka iki, ta iki tane yemeli kaldı.
Şimdi çok da güvenemiyorum arkadaşlar. Atağa kalksam tank patlayacak. Sonra bir daha tank beklemek istemiyorum.
Biz de beyler.
Bakacağım lan diğerleri tank aldı mı yine?
Point'in abi.
Ulan yine gidip iki seviye tank almışlar. Amına koyayım. Ya bu commander. Kanka karşı koşuyorlar lan.
Azıcık öne gitmen lazım. Driver, Gitmen lazım.
Geri mi gideyim? Öyle tamam.
Tamam tamam.
Durdum.
Oraya girdi adam.
Karşım sadece karşıya baksanız yeter. Karşıya baksanız yeter.
O
Vur bakayım.
Yok değil.
Şu evlerin orada vardı bir tane outpost. Bak piyade işareti geliyor.
Oğlum arkamızda adam var. <laughs> M G var arkamızda.
Buradaki garnizonu aldım.
Oğlum bizimkiler vursun. Beyler bizim tankı savunun arkadaşlar.
Dur patlatacağım. Seçiliyoruz. Koş koş seçil dedik. Seçil dedik.
Nasıl? Geri, geri mi gideyim oğlum? Nasıl koş?
İn in patlayacak. İn.
Patlamaz lan, hayırdır abi.
Biz indik. Kanka
Siz indiniz mi? Ya tamam inin abi, ben yardırıyorum bu imlere.
Ne oğlum <laughs> Allahu Ekber deyip koşacaksın, ne yapacaksın?
Ezeceğim kanka. Etinden korkan kemiği.
Dur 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 dur. Dur,
Gel oğlum bir şey olmaz lan.
Orada adam orada orada. Öldürdü beni. Yanımızda.
Gel oğlum ya biz kapışak ne olacak?
Rudno'da Rudno'yu alıyorlar.
Patlarsa zaten patlar. Nereden yedik?
Seçil patladı. Seçil
Tamam patlasın oğlum, biz bir şey olmadı ki bize. Ben geri geri çıkayım tamir edelim.
Nasıl lan Seçil tek atmıyor muydu?
Oğlum bunlar attığı bomba kaç yazar bize? Sen bizim arkaya bak da kanka.
Arkaya bakıyorum. Hareket ettik ya.
Bizim base'de kim? Oğlum bizim base'de kimse kalmamış. Bizim alan düşüyor.
Evet.
Bizi o yüzden bizi arkalamışlar.
Şey de yok. Orada şey de yok, gelemiyorum.
Oğlum bir yere gidiyorum da arkamı da görmüyorum ki. Karşı araç var, karşı araç var.
Dur,
Solda araç var. Dur bekle ben yardımcı olayım. <laughs> Ben de aracı döndüreyim. Tam karşımdaydı en son.
Dur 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 dur.
Durdum.
Oğlum onlar bizim.
Bizden mi? Tamam. Şimdi ben şu aradan çıkaracağım bunu. Oğlum bak yine heavy tank istiyorlar bak.
Biz de, biz de tank.
Oo patladık bu sefer. Şimdi oğlum bunlar tank alacak, bize yine tank kalmayacak ama.
Bize daha önce vermesi lazım burada. Bizim Yiyorlar.
Beni duyuyor musun?
Söyle.
Duyuyorum.
Kanka ben solda tank bekliyorum. Atabildiğin en üst seviye tanka at, tamam mı?
Commander yapacağın işin amına
Kom böyle Commander'a sokam.
Raconu koyacaksın ortaya.
Kanka gidip kafasına sıkacağım en sonunda, görecek raconu bak.
Adama dedim biz en solda tank bekliyoruz.
Burada şey var da Sabris var.
Atabildiğini at dedim amına. Daha ben ne diyeyim?
Deme öyle ama.
Kanka oraya kuramaz.
Light atar şimdi yine.
beş ve altıncı şey.
Ya atsın da ne atıyorsa atsın ya.
İki tane orta atsanız bence daha mutlu olacağız çünkü üç kişi tank bekliyor şu an.
Bıktım artık. Çok mantıklı. Bak adam delikanlı adam çıkıp diyor ki iki tane orta at diyor.
Üç squad tank mı bekliyor şu an? Tamam ortaya atıyorum.
Evet, üç üç squad tank bekliyor.
Medium.
Oğlum üç squad varmış lan tank.
Yazdım chat'e.
Zamanı var, her türlü bekleyeceksiniz ki.
Ya bir tanesi iki kişilik kanka, ona light bile atmasın ya.
İlk biz geldik o zaman.
Attı kanka. Bize atmadı amına koyayım. Sen söylemediği için medium attı ortaya.
Yo ben söyledim atsın diye. Bize de atar belki.
Kanka seni siklemiyoruz.
Öldüğüm yerde.
Bir- biraz şey sert söyle amına koyayım. Baksana adamlara medium attı direkt ortaya.
İki garnizon
Adamlar iki kişi bile
Kanka söveyim mi adama?
arasında düşman var.
kanka.
Ne yapıyorlar? Uçuyorlar mı onlar?
Dur şimdi bekle bakayım. Yok kanka bir tane attı. Başka tank atabiliyor musun?
Tamam bize kanka biz daha önce söyledik adamlara medium attı senden sonra
Sağ tarafı recon atabilir.
Yok onlar bizden önce patladı da kanka.
söyledikleri abi.
Onlar ikidir iyi tank veriyor. Ben birazdan sikeceğim bunu. Bu mal herhalde kanka. Vallahi bak.
Bir dakika.
Nerede bu? Bunu haritada bulayım.
Doğunca atacağım. Bir tane medium attım zaten ortaya.
İyi tamam doğunca atıyormuş. Vallahi gidip kafasını sıkacağım en sonunda. Bekle şunun ben bir haritadan yerini bulayım da. Belki giderken sıkarız. Yavşak ya. Vallahi çok ağır oldum arkadaşlar. Haritada da gözükmüyor dangalak. Nereye saklandıysa.
Gerekirse son yeriz Erdoğan'dan vazgeçmeyiz.
Aa benim buradaymış lan. Commander bizim burada arkadaşlar. Kafasına sıkıp tank alıp kaçmamız yok mu?
Tamam sen bize şey ver.
Baba.
Arkada base'in var şu an.
Recon ver ya. Tamam biz Recon'la gidebiliriz.
O gidiyor.
Yemin ederim şöyle ense köküne bir koyacağım bunun.
Recon sola bir tane atıyorum.
Kanka.
Light
Kanka.
Çektin mi ya?
atacağım.
Donmayacak kanka bekle.
Şu an ne varsa kullanmanız lazım beyler.
Buraya bir tane daha tank atabiliyor musun?
Rudno da gitti. Bizim millet hala ileride.
Redeploy beyler.
Dinlemiyorlar ama.
R yazıp daha hızlı dönebiliyorsunuz.
Gel kanka. Gel kanka gel.
Redeploy.
İbne ya vallahi ya.
Kanka binmeyin ona ya.
Sol bölgeyi kaybediyoruz.
Ölün kalkın beyler.
Gel kanka mecbur bineceğiz.
Squat'tan
Kafasına sıktım da.
Yok kanka ben binmem Recon'a falan.
redeploy at.
İki kişiler, iki kişi binsin Recon'a.
Kafasına sıktım kanka ne yapayım?
Gitme gitme. Gitme gitme gitme. Gitme gitme.
Arkadaki savunma garnizonu da.
Tamam buradayım ben. beş sıfır kaybettik. Ondan sonra niye kaybettin? Kaybederiz tabii. Böyle boktan komutan olursa arkadaşlar olacağı bu yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar en azından iyi bir puan, iyi bir X P geldi. Güzel de bir ekip oyunu yaptık. Bu kadar zorluğa rağmen güzel mücadele ettiğimize inanıyorum. Bu elde böyleydi yani. Haydi görüşürüz.